Önemli bir karar alıp sonunda Linux'a geçtiniz. Tamam, geçtiniz geçmesine ama şimdi ne olacak? Linux'u yükledikten sonra bilmem gereken, yapmam gereken şeyler neler? Bu videoda Linux'u yükledikten sonra atmanız gereken 14 adımı anlatacağım. İlk adımımız biraz klişe olacak ama Linux'u kurduktan sonra güncellemeniz gerekli. Linux'u ilk kurduğunuzda genelde sistem paketleri güncel bir şekilde gelmez. Çünkü indirdiğiniz ISO dosyaları aylık olarak dağıtılır. İndirdiğiniz ISO dosyası bazen birkaç hafta, bazen birkaç ay öncesine ait olabilir ve bu süreç çerçevesindeki güncellemeleri yapmamanız hem güvenlik hem özellik güncellemelerinden mahrum kalmanızı sağlıyor. Dolayısıyla Linux'u kurar kurmaz sisteminizi genel olarak güncellemeniz iyi olacaktır. Tabii ki sisteminizi nasıl güncelleyeceksiniz? Mağazanızdan güncelleyebilirsiniz ya da hangi dağıtımı kullanıyorsanız ona uygun terminal komutlarını kullanarak güncelleyebilirsiniz. İkinci adımımız ise Nvidia özel mülkiyet sürücülerini kurmak oluyor. Tabii ki bunun için bir Nvidia ekran kartına ihtiyacınız var. Normalde birçok dağıtım Nvidia özel mülkiyet yazılımlarını hali hazırda zaten kuruyor. Çünkü diğer türlü ekran kartınızdan tam performans alamıyorsunuz. Ama olur da sizin dağıtımınız özel mülkiyet Nvidia sürücülerini kurmadıysa ekran kartınızdan tam performans alamayacağınız için elle kurmanızda fayda var. Yalnız burada sık yapılan hatalardan birisi çoğunluk Windows'ta olduğu gibi Nvidia'nın web sitesine girerek sürücüleri kuruyorlar. Bu şekilde kurmak hatalı. Nedeni ise bunu yaptığınızda Nvidia sürücünüze gelen güncellemeleri kaçırmış olacaksınız. Dolayısıyla dağıtımınızın size sağladığı paket yöneticisinden bunu yapmanız çok daha güzel olur. Her sisteminize güncelleme yaptığınızda Nvidia paketleriniz de güncellenmiş olacak. Birçok dağıtımda Nvidia sürücülerini grafik arayüzünden kurmak için araçlar mevcut. Eğer ki sizin dağıtımınızda nasıl kurulacağını bilmiyorsanız Google'a "How to install Nvidia drivers on" yazıp yanına dağıtımınızın ismini yazmanız gerekecek. Bunu yazdığınızda dağıtımınız için birçok rehber bulacaksınızdır. Ya da hiçbir fikriniz yoksa forumumuz btt.community adresine gelebilirsiniz. Üçüncü adımımız Flatpak kurmak olacak. Flatpak binlerce uygulamayı içeren bir paket yöneticisi ve bütün dağıtımlarda çalışıyor. En güzel yanı da Debian gibi stabil bir dağıtımda bile Flatpak kullanabiliyorsunuz. Böylece sevdiğiniz uygulamaların hepsini herhangi bir dağıtımda kullanabiliyorsunuz. Stabil dağıtım olsa bile en güncel uygulama sürümlerini Flatpak üzerinden elde edebiliyorsunuz. Flatpak yine birçok dağıtımda halihazırda yüklü geliyor ama sizin dağıtımınızda nasıl kurulacağını Flatpak hızlı kurulum sayfasına gelerek görebilirsiniz. Çok basit bir iki komutla kurulum gerçekleşiyor. Dördüncü adımımızda ise sistemimize Distrobox kuracağız. Normalde hangi dağıtımı kullanıyorsanız sadece o dağıtımın paket yöneticisini kullanabiliyorsunuz. Mesela siz Ubuntu veya Ubuntu tabanlı bir dağıtım kullanıyorsanız APT paket yöneticisini kullanıyorsunuz. Veyahut da Fedora kullanıyorsanız DNF, Arch kullanıyorsanız Pacman gibi paket yöneticilerini kullanıyorsunuz ve diğerlerini kullanamıyorsunuz. Ama Distrobox yazılımı bütün bu limitleri aşıyor. Arkada Docker teknolojisini kullanan bu yazılım hangi dağıtımda olursanız olun istediğiniz bütün paket yöneticilerini kullanmanıza izin veriyor. Mesela Debian kullanıyorsunuz ama bir yandan da Arch'ın DaVinci Resolve paketine erişmek istiyorsunuz. Mümkün mü? Distrobox sayesinde mümkün. Özellikle stabil bir dağıtım kullanıyorsanız ve Flatpak'ı kullanmanıza rağmen hala bazı yazılımlara erişemiyorsanız Distrobox sizin işinizi inanılmaz ölçüde görecektir. Ben bu arada Arch kullanıyorum ve Distrobox kullanmıyorum. Çok ihtiyacım olmuyor ama başka bir dağıtımın paketine ihtiyacım olsa kesinlikle Distrobox'u kullanırdım. Beşinci adımımızda yansıları değiştireceğiz. Sisteminizde hangi paketleri Kullanıyor olursanız olun bir paket indirirken sunucudan indiriyorsunuz. Yani bir ülkede barınan sunucudan indiriyorsunuz. Ve eğer ki indirdiğiniz ülke yaşadığınız ülkeye uzaksa paketleri daha yavaş indireceksiniz. Niye aynı dosyayı bir dakikada indirmek varken 5 dakika bekleyelim? Paket indirme yansısını Türkiye olarak değiştirirseniz bu sorunu yaşamayacaksınız. Peki o zaman bunu nasıl yapacağız? Bu durum yine her dağıtımda farklı oluyor. Çoğu zaman paket yöneticisinin ayarlarından istediğiniz ülkeyi seçebiliyorsunuz. Ama benim gibi Arch kullanıyorsanız terminalden bir iki komut girip en hızlı yansıları belirleyebilirsiniz. Genellikle grafik arayüzünde yapabiliyor olmanız lazım ama yapamıyorsanız da yine çok basit bir Google aratmasıyla yansılarınızı değiştirebilirsiniz. 6. adımımızda yedekleme sistemimizi kuracağız. Ne tarz bir işletim sistemi kullanıyor olursanız olun yedekleme almak önemli. Öyle ya da böyle en iyi sistemlerde bile hatalar olabiliyor. Bazen de bu hatalar sizin tarafınızdan kaynaklanabiliyor. Kocaman şirketler bile en iyi mühendislere sahip olmalarına rağmen her ihtimale karşı yedekleme alıyorlarsa biz de almalıyız. Linux'te yedekleme almanın en güzel yolu TimeShift kullanmak. TimeShift ile ikinci bir diskinize veya USB'nize bile sistem yedeği alabiliyorsunuz. İlk aldığınız yedekleme uzun sürse de sonraki yedeklemeler sadece değişiklikleri içerdiğinden daha kısa sürüyor. Hatta bunun da daha iyisi Linux'u kurarken dosya sisteminizi BTRFS olarak seçmek olur. Çünkü BTRFS dosya sisteminde saniyeler içerisinde yedeklemeler alabiliyorsunuz. BTRFS sayesinde sisteminizde bir saniyede yedekleme alıp bir saniye içerisinde 10 aylık yedeğinize geri dönebilirsiniz. BTRFS'i çok başarılı bir şekilde kullanan Garuda Linux'u yakın zamanda incelemiştik. Kesinlikle o videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Öyle ya da böyle yedeklemeleri şimdiden almanız sonradan pişman olmanızın önüne geçecektir. 7. adımımız oyun oynamayı seven dostlarımız için geliyor. Steam, Lutris, Heroic Games Launcher ve ProtonUp Qt'yi kurun. Tabii ki şunu soracak olabilirsiniz. Tamam da bütün bu uygulamalar ne yapıyor? Steam'i zaten hepiniz biliyorsunuz ama burada önemli bir nokta var. Steam'i kurduktan sonra ayarlar uyumluluk kısmına gidip Proton Play'i işaretlemeyi unutmayın. Yoksa oyunlarınızı Linux'ta oynayamazsınız. Lutris, Steam dışında başka istemcileri kullanan oyunları indirmenizi sağlıyor. Örneğin Battle.net oyunlarını tek tıkla indirip Lutris üzerinden oynayabilirsiniz. Heroic Games Launcher ise Epic Games Launcher'ın özgür yazılım alternatifi. Aslında sadece Linux'ta değil bütün platformlarda çalışıyor ve şahane olduğunu söyleyebilirim. Epic Games kullanıcıları kesinlikle bu istemciyi denemeli. ProtonUp Qt ise oyuncular için geliştirilen en son Wine ve Proton versiyonlarını indirmenizi sağlıyor. Bütün bunları çok detaylı bir şekilde en son çektiğimiz Linux oyun rehberi videosunda anlatıyorum. Az önce bahsettiğim bazı terimlere aşina değilseniz ve daha derinlemesine öğrenmek istiyorsanız kesinlikle o videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Linux oyunculuğu hakkında bilmeniz gereken her şey o videoda var. 8. adımımız ise Bottles uygulamasını kurmak olacak. Windows uygulamalarını sık sık kullanıyorsanız Bottles yazılımını kesinlikle kurmanız lazım. Kolay bir şekilde Windows uygulamalarınızı kurmanızı ve yönetmenizi sağlıyor. İçerisinde hem hazır bazı şablonlar var hem de internetten kendi indirdiğiniz exe dosyalarını kolayca çalıştırabiliyorsunuz. Tabi bu durum bütün Windows uygulamalarının sorunsuz bir şekilde çalıştığı anlamına gelmiyor. <laughs> Yanlış anlaşılmasın. Ama Windows uygulamalarını çalıştırırken Bottles çok işinize yarıyor. Arayüzünde inanılmaz ayarlar yapabiliyorsunuz. Hem basitleştirilmiş ayarlar mevcut hem daha ileri seviye ayarlar mevcut ve çok hızlı bir şekilde exe dosyalarınızı çalıştırıp Yönetmenize olanak sağlıyor. 9. adımımızda ise multimedya çözücülerini kuracağız. Multimedya çözücüleri bazı dağıtımlarda yüklü gelse de birçok dağıtımda telif hakları nedeniyle kurulu gelmiyor. Ve bu durumda maalesef bazı bilindik video formatlarını açamamanıza neden oluyor. Bunun çözümü ise oldukça basit. Paket yöneticinizden gerekli çözücüleri kurmak. Mesela Ubuntu için Multiverse deposunu dağıtıma ekledikten sonra Ubuntu Restricted Extras paketini kurarak çözücüleri kurabiliyorsunuz. Arch tabanlı dağıtımlar için ise GST Plugins paketlerini yüklemeniz gerekiyor. 10. adımımızda güvenlik duvarımızı açacağız. Güvenlik duvarı ağınıza bağlı olan diğer cihazların sizin cihazınızla nasıl iletişime geçebileceğini belirleyen bir araç. Aslında ev ağınızda güvenlik duvarı açmak %100 gerekli olmayabilir. Özellikle sunucular için bu ekstra ekstra önemli oluyor ama yine de ev ağınızda güvenlik duvarı açmak ek bir güvenlik önlemi olabilir. Linux'ta güvenlik duvarı açmak için iki seçeneğiniz var. GUFW ya da Firewall D. Firewall D size daha çok seçenek sunsa da basitlik açısından birçok kullanıcı GUFW'yu tercih etmeli. GUFW'yu anlaması ve kullanması çok daha kolay. Kullanım esnasında kafanız çok daha rahat olacaktır. 11. adımımız ise NinitArch ile paketleri yüklemek. Bu araç aslında sadece Arch kullananlar için olacak ya da 4. adımı dinleyip sisteminize DistroBox yüklediyseniz bu adım yine sizin için de olabilir. Bu aracı kanalımızın takipçilerinden herkes için Linux geliştirdi. NinitArch istediğiniz paketleri seçip tek komutla kurmanızı sağlıyor. Birçok paket ismini unutmuş olabilirsiniz ve düzenli olarak kurduğunuz paketleri tek tek seçip size verdiği komutu başka bir yere de kaydedebilirsiniz. Böylece Arch'ta sürekli kurduğunuz paketleri her zaman tek komutla kurabilmiş olacaksınız. 12. adımımızda TLP-UI yazılımını kuracağız. Eğer ki bir dizüstü sisteminiz varsa ve batarya kullanımınızı optimize etmek istiyorsanız TLP-UI'yi kesinlikle kullanmalısınız. Bu araç sisteminizdeki ses, disk, grafik sürücüsü, ağ, işlemci, radyo gibi birçok bileşeni ayarlayabiliyor. Bu ayarlarla oynayarak batarya kullanımını en optimize hale getirebiliyorsunuz. Eğer ki 3. adımı dinleyip Flatpak kurduysanız Flatpak üzerinden yine TLP-UI'yi kurabiliyorsunuz. Ama şunu da unutmayın, TLP-UI bir ön yüz uygulaması. Yani bu yazılımın çalışabilmesi için TLP yazılımını kurmanız lazım. TLP yazılımı ise her dağıtımda var. Bildiğiniz mağazaya girip TLP diye aratarak bu yazılımı çok rahat bir şekilde kurabilirsiniz. Daha sonrasında TLP-UI ile bu ayarları grafik üzerinden yapabileceksiniz. 13. adımımızda ise BleachBit yazılımını kuracağız. BleachBit sisteminizde derin tarama yapıp kullanılmayan dosyaları bulmanıza ve silmenize olanak sağlıyor. Bu kullanılmayan dosyalar genelde ön bellekte biriktirilen dosyalar oluyor. Yazılımlar sonradan kullanmak için ön bellek çıkarıyorlar ama çoğunluğu çıkardığı ön belleği temizlemiyor. Ve bu nedenle bir yerden sonra ön bellekte tutulan dosyaların boyutu çok fazla olabiliyor. Mesela ben şu an bir taratma yaptım ve silinebilecek 134.261 dosya buldu. Bu da 58 GB'a tekabül ediyor. Özellikle az disk alanı olan sistemler kesinlikle BleachBit'i kullanmalı. Ayda bir BleachBit'i çalıştırmanız onlarca gigabyte veriden kurtulmanızı sağlayabilir. Ve unutmayın, bu veriler işinize yaramıyor. 14. adımımızda ise Ananicy-cpp yazılımını kuracağız. Bu yazılım arka planda açılan işlemleri gözlemleyerek bunlara gereken CPU ve disk önceliğini veriyor. Mesela oyuna girdiniz, Ananicy oyunun CPU isteklerini daha fazla öncelediği için oyunda kasma ya da lag sorunları artık yaşamayacaksınız. Ya da tarayıcınıza, PDF okuyucunuza, başka yüzlerce uygulamaya farklı farklı öncelikler atıyor. Bunu en güzel CachyOS Ananicy Rules Kit ile eşleştirerek kullanmanızı tavsiye ederim. CachyOS güncel olarak sürekli yeni uygulamalar için yeni kurallar ekliyor. Böylece en yeni yazılımlarda da Ananicy'den yararlanabiliyorsunuz. Ananicy CPP yazılımı maalesef birçok dağıtımın ana depolarında yok. Dolayısıyla ya üçüncü parti bir yazılım kullanacaksınız ya da dördüncü adıma geri giderek Distrobox yazılımını kurabilirsiniz. Distrobox'un içerisinde Arch kullanarak AUR'dan hem Ananicy CPP kurabilirsiniz hem de aynı zamanda CachyOS'in Ananicy kurallarını AUR üzerinden kurabilirsiniz. Peki size bir soru sormak istiyorum. Linux'ta bu kadar seçenek olmasına rağmen ve bu kadar güzel olmasına rağmen neden insanlar Linux'u tercih etmiyor? Muhtemelen aklınıza bir sürü neden geldi ama emin olun bu nedenler arasında yanılgılar mevcut. Linux'un popüler olmamasının acı ama gerçek nedenini duymak istiyorsanız hemen bu videoya tıklayabilirsiniz.